Ödül töreni için sizlerle şimdi sahne paylaşımı için değerli başkanımızı da sahneye davet etmek istiyorum. Şimdi ne dedik başından beri? Hem dışarıda standlarda yaptığınız sohbetler, hem burada B2B görüşmelerde aldığınız verimler. Bunların hepsinde puanlama sistemi öylesine olmadı tabii ki. Bu kadar burada bekleyip şu anda salonda bulunan sizlere ben ayrıca teşekkür ediyorum. Bütün günün yorgunluğuna rağmen burada, evet, biz sizleri alkışlıyoruz. Gerçekten bu kadar verimli, doğru networkle,
Evet. Evet, aslında buradaki herkes ödülü hak ediyor.
sabırla bizleri dinlediğiniz için.
Ama bizim 12 tane ödülümüz var.
Herkes. Evet.
12 tane ödülü vereceğiz. Ödül almak konusunda böyle iddialı olanlar önlere doğru geldi zaten. Gördüm böyle yaklaştılar, ben alacağım onları diyorlar. Bakalım kim alacak? Birlikte göreceğiz biz de. Şimdi bütün o sunumlar sonrasındaki puanlar, birbirimize işleme, stand ziyaretleri, tanışmalar, buradaki puanları topladık. Arka tarafta bir leaders board oluştu sırasıyla. O kişi salonda mı değil mi bilmiyoruz. İsmini söyleyeceğiz. Salondaysa sahneye davet edeceğiz.
Yoksa hakkını kaybeder.
Bir iki kelime etmesini isteyeceğiz. Mikrofonu vereceğiz. Arkadaşlarımızı buraya alıyoruz. Ödüllerimizi, 12 tane ödülümüzü şöyle şuraya dizeceğiz. Her birinin içerisinde bir ödülümüzün ismi yazıyor. İsmini işte istediği kutuyu seçiyor olacak. Sahneye gelen arkadaşımız kutuyu açacağız. İçinden çıkan ödülü kazanmış olacak. Şeye benzetiyorum bunu. Acun'un bu var mısın yok musun programı vardı ya.
Evet, biraz yarışma konseptine dönmedi mi burası?
Sıcak soğuk diyorlardı. Bizde sıcak soğuk yok. 12 tane.
Tam yeni yıl çekilişi.
Evet. Yeni yıl çekilişi gibi.
Kutumda büyük hissediyorum.
Bakalım neler olacak. Şimdi başlayalım mı yavaş yavaş? Hazır mıyız? Şimdi o zaman bir bakalım bu puanlarla, arka tarafta toplanan puanlarla en çok puanı toplayan kişi kimmiş?
Bakalım en şanslı 12 kişi olacak.
Şöyle birlikte bir bekleyelim. Bakalım kimin ismi çıkacak ekranda. Buradaysa sahneye davet edeceğiz onu. Evet, Zeynep Soyupak. Zeynep Hanım burada mı? Şöyle bakıyoruz. Zeynep Hanım burada mı?
Zeynep Soyupak.
Ben görmüştüm Zeynep Hanım'ı. 20 dakika önce buradaydı. Zeynep Hanım, Zeynep Hanım, Zeynep Hanım. Şöyle bakıyorum. Öyle bir 5 saniye daha bekliyorum. Zeynep Hanım buradaysa, evet, Zeynep Hanım en yüksek puanı toplamış ama herhalde son dakika bir işi çıktığı için aramızdan ayrılmış. Maalesef şansını kaybetmiş oldu.
Şans. Evet.
Biz ikinci en yüksek puanı toplayan arkadaşa geliyor şimdi sıramız.
Ve Havva Gül Okutan.
Evet, Havva Hanım. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Evet. Bir el mikrofonu alırsak hızlıca.
Hoş geldin.
Evet, tebrik ederiz. Az önce benimle de uygulamadan hemen beni eklediniz, tanıştınız. Böyle kısaca bir iki kelime alabilirsek sizden etkinliğimizle alakalı da çok
Evet.
Tabii.
seviniriz.
İnşa Ventures'ta çalışıyorum. Şu an hiçbir ekip arkadaşım burada değil. Trafiğe kalmamak için sanırım gittiler ama ben büyük bir azimle <laughs> devam ettim
Süpersin.
Tebrik
Süper.
mücadeleye.
ediyoruz.
<laughs>
Harika.
Çok teşekkür ediyorum. Çok interaktif ve dinamik bir fuardı. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar görüşürüz.
Beraber.
Harika. Şimdi o zaman bu 12 numaradan bir tanesini seçin ve sizin şansınıza kutudan ne çıkacak birlikte görelim.
Evet, kendi şansını kendin belirleyeceksin.
Ya benim uğurlu sayım 6.
Uğurlu rakamın.
O yüzden
Ha.
Evet. O zaman şöyle 6
sanırım 6'yı seçeceğim.
Evet, uğurlu rakamı 6 bakalım.
rakamını alalım. Evet.
Nasıl bir şans getirecek.
Bakalım. İstiyorsanız şöyle ben
Açabilirsiniz.
açalım.
Tam istediğim çıktı ya.
Şöyle kamerada yaklaşabilirse. Evet. Papara'dan 5000 lira değerinde Trendyol'da kullanmak üzere hediye çeki kazandı. Tebrik ediyoruz Havva Hanım'ı.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Evet. Ersin Bey size yardımcı olacak.
Trafiğe değdi gördüğün gibi. <laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ederiz tekrar. Şöyle alayım mikrofonu. Çok teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz? Trafik için bekliyoruz bundan sonra.
Evet. Bakalım.
<laughs>
Evet, heyecanlı kısım demiştik. Gerçekten heyecanlı. Bir tanesi gitti ödüllerin.
Süper.
Ödülleri biliyorsunuz. Hepsini ilettik size. Farklı farklı ödüllerimiz var. Bakalım şimdi bir sonraki en yüksek puanı olan katılımcımız kimmiş ve o burada mı? Birlikte göreceğiz.
Ve Yusuf Aras.
Evet, Yusuf Bey burada mı? Evet, Yusuf Bey de aramızda. Zaten bu çok yüksek puanı alanlar kolay kolay gitmezler bence. Çok önemli bir işleri çıkması lazım.
Gel.
Yusuf Bey tebrik ederiz.
Tebrikler.
Tebrik ederiz. Şöyle sizi de çok kısa tanıyalım. Bir de etkinliğimizle alakalı kısa bir değerlendirmenizi alabilirsek.
Herkese iyi akşamlar diyeyim artık. Bayağı yoruldu herkes. Çok uzatmayayım. Rexven Teknoloji Anonim Şirketi Satış ve Müşteri İlişkiler Sorumlusuyum. Akşama kadar ekibimizden 7 kişi buradaydı. 7'si de hala burada.
Wow.
Durmadan çalıştık. İşimizi anlatmaya çalıştık. Standımız da doluydu. Burası da çok doluydu. Hepimiz çok yorulduk.
Ne mutlu.
Ama beklememize değdi. Çok teşekkür ederim bizleri dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Süper.
Evet, tebrik ediyoruz.
Şimdi.
Yusuf Bey, hangi numarayı seçiyorsunuz?
Ben 12 numarayı seçmek istiyorum.
Vay, güzel numara.
Vay, şansını 12'den <laughs> kullandı.
Tebrik ediyoruz. Bakalım ne çıkıyor 12 numaradan. Şöyle birlikte bakalım. Evet, Lenta Enterprise'dan 10.000 TL değerinde eihracat 10 ön analiz paketi kazandı. Tebrik ediyoruz sizi de. Şöyle verelim. Bu da sizde hatıra olarak kalsın. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Güle güle kullan.
Evet, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet.
Ekibini de kutluyoruz ayrıca bu kadar bekleyip kaldığı için.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Hediyeyi veren sponsorlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Papara'ya ve Lenta Enterprise'a teker teker teşekkür ediyoruz. Şimdi bir sonraki ödülü kim hak etti bakalım? En yüksek puanı olan diğer yarışmacımız, katılımcımız kim?
Geliyor ismimiz Abdülbaki Atasoy.
Evet, Abdülbaki Bey burada mı? Şöyle bakıyoruz.
Bravo.
Evet, hemen burada.
Çok yakındayım.
Evet.
<laughs>
Tebrik ederiz. Şöyle buyurun.
Abdülbaki Atasoy ben. Atasoy Dijital Pazarlama kurucuyum. Ben bugüne kadar çok etkinliğe katıldım. Ama bu kadar verimli, bu kadar güzel geçen ilk etkinlikti bu. Bundan sonra 12'nin daim müşterisiyim diyebilirim.
Süper.
Süper.
Bundan sonraki bütün hepsinde varım. Benim uğurlu sayım 7.
Evet. Bakalım 7 numarada ne varmış?
Sır numarası.
Herkes kendi kaderini kendi belirliyor işte. Hayatta olduğu gibi. Bir bakalım şöyle. Güzel bir hediye daha. Yine 20.000 TL değerinde Amazon Private Label eğitimi kazandı. 60 saatlik bir eğitim. İlhan Selçuk hocamızdan. İlhan Bey'e de teşekkür ediyoruz burada. Tebrik ediyoruz.
Süper.
Şöyle şu da hatıra olarak size vermiş olalım. Tekrar çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Evet. Harika. Abdülbaki Bey'e de hediyemizi verdik. Evet, hızla devam edelim. Bakalım bir sonraki en yüksek puanı alan katılımcımız kimmiş? Mustafa Eren Tuna.
Mustafa Eren Tuna.
Ya bir saniye, bu Rexen ekibi değil mi yine Mustafa Bey? Ben öyle hatırlıyorum. Maşallah Rexen ekibi arı gibi çalışıyor. Hem standta çalışıyor hem içeride eşleştirmelerde.
Hoş geldiniz.
Valla bunun formülü nedir? Mustafa Bey, sizden bir dinleyelim.
Tabii ki biz Rexen Teknoloji AŞ olarak Ankara'dan geldik. Ziya Bey'le aslında burada bir sponsor gibi değil, bir partner gibi çalışmak istiyoruz. Ve uzun dönem çalışmak istiyoruz. Buradaki etkinlikte gerçekten farklı bir etkinlik ve Ziya Bey'in çizmiş olduğu peti bütün arkadaşlar birlikte icra ettik. Bütün görüşmelere, B2B görüşmelerine özen gösterdik. Bütün sunumları dikkatle, pür dikkatle izledik. İlk defa bu kadar, yani birçok konferansa katıldım, birçok sunuma katıldım ama ilk defa bu kadar dikkatli izledim, dikkatli dinledim. Hiçbirinde gözümü kırpmadım diyebilirim. Ekip arkadaşlarımız da aynı şekilde, aynı duygularla gerçekleştirdi. Ziya Bey'in kurmuş olduğu sistem gerçekten bizler için çok değerli. Önümüzdeki sene 12 ilde, ayrı ayrı ilde yapılacak. Bu sistemi daha ileriye nasıl taşıyabiliriz? Aslında bunu düşünerek bugün görüşmelere katıldık. Ben kendisine ve arka taraftaki tüm ekibine çok teşekkür ediyorum. Rexen ekibini de buradan operasyon müdürü olarak da tebrik ediyorum. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Çok sağ olun. Mustafa Bey, sizin rakamınızı da alalım.
Yani ben aslında Yusuf Bey'i geçeceğimi düşünüyordum. Orada 12'yi ben söyleyecektim ama ben de 2 demek istiyorum.
2.
Ki.
O zaman 2 numarayı alıyoruz. Hemen bir bakalım. Evet.
Evet, Fi-Commerce firmamızdan Almanya Fulfillment hizmetlerinde kullanılmak üzere 5000 TL'lik hediye çeki kazandı. Tebrik ediyoruz Mustafa Bey'i. Şöyle hatıra olarak da size vermiş olalım.
Güle güle kullan.
Tekrar tebrikler. Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet, heyecanla devam.
Evet, hız kesmeden devam ediyoruz. Bakın çalışan ekip tıkır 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 ödülleri kapıyor. Tebrik ediyoruz. Bakalım bir sonraki ödülümüz nereye gidiyor?
Salonda olması çok önemli.
Buket Tambolat'a gidiyor.
Buket Tambolat.
Buket Hanım. Yalnız Buket Hanım'ı da geçen etkinlikten hatırlayabilirsiniz. Geçen etkinlikte de en iyi ödüllerimizden birini almıştı. Tekrar tebrik ederiz.
Süper.
Şöyle buyurun.
Tebrikler.
Bir de Buket Hanım, sizden şunu isteyeceğiz.
Merhabalar. Merhaba.
Bir önceki etkinliğe de katıldınız, buraya da katıldınız ve aradaki farkı da ilk kez katılanlar için paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Tabii ki ilk etkinliğimiz biraz daha belki bağlantılar noktasında aksaklıklar yaşamıştık ama bu seferki etkinlikte kesinlikle böyle bir şey yaşamadık ve çok keyifli bir etkinlikti. Birçok firmayla tanışma imkanımız oldu. Etkinlikten sonra görüşüp birçok şey paylaşacağımız firmalar oldu. Teşekkür ederim size ve ekibimize, çok güzel bir etkinlikti.
Harika. Çok teşekkür ederiz. O zaman bir de numara alalım sizden.
Rakamını alalım.
Ben numarayı Ömer Bey'e sormak istiyorum izniniz olursa.
Ah, telefonla danışma hakkımı kullanmak <laughs> istiyorum gibi oldu.
Kendisinden bir numara almak istiyorum. 10.
10 numaraya bakıyoruz bakalım. 10 numara bir hediye çıkar inşallah diyelim. Bakalım ne çıkacak içerisinden. Evet, 10 numara bir hediye çıkıyor. Horoz Lojistik'ten bir tane otomatik <laughs> espresso makinesi kazanıyor. Kahve makinesi, tebrik ediyoruz.
Oo.
Evet, şöyle verelim. Bu arada hediyemizi alalım bence. Onu elle tutabildiğimiz için hediye burada. Direkt onu verelim, bir fotoğraf çekelim.
Bir kahve yapması gerekiyor artık Ömer Bey.
Evet.
Bir kahve yapması gerekiyor artık.
Aa, bizde şöyle alalım. Bizde böyle hediyeler canlı kanlı. Sonra yok. Yani hediye çeklerini sonra alıyorlar tabii ama hediyenin kendisi burada olunca hemen teslim ediyoruz ona.
Süper.
Horoz Lojistik adına, evet, birazcık ağır, dikkat etmemiz lazım. Gerçekten ağırmış.
Harika.
Oh. Şöyle hediyemizi de kaptık. Şöyle birlikte bir fotoğraf çekilelim.
Birlikte peki.
Tutalım şöyle. Gerçekten ağır. Evet. Evet, yardım edelim mi size? Lütfen şöyle bir yardım alabilirsek. Gerçekten ağırmış yani.
Evet.
Şöyle alalım. İstediğimiz yere kadar götürelim.
Güzel günlerde kullan.
Evet, kahve içmeye geleceğiz Kayseri'ye.
Aynen. <laughs>
Evet, Onreon markamız Kayseri markası ve 29 Kasım'da Kayseri'de olacağız.
İlk olarak
Bu makineyle hep birlikte kahve içeceğiz.
<laughs> Kayseri'de buradaki herkes kahve içiyor galiba.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kahve içmeye bekliyoruz.
<laughs>
Harika. Bir ödülümüz de Kayseri'ye gitmiş oldu. Güzel oldu. Bakalım bir sonraki ödülümüz kime gidiyor?
Devam ediyoruz. Ve sıradaki ismimiz Ogün Genç.
Evet, Ogün Bey en arkada oturmuş, kalktı ve koşarak buraya geliyor şimdi.
O gün Bey. O gün Bey de mi sizin ekipten yoksa? Değil. Tamam. Rexven'den de değil, değil mi?
Aynı dinamizm. <laughs> Tebrikler.
Evet. Tebrik ediyoruz. Şöyle vereyim kısaca böyle.
Herkese merhaba. Ben buraya tek başıma geldim. Farklı bir firma olarak. Yani bunu gayrimenkul sektöründeyim bu arada. Hani yurt dışına nasıl açılabiliriz diye burada çok iyi insanlarla tanıştım. Teşekkür ediyorum böyle etkinliği düzenlediğiniz için. Tekrardan hepinize
Çok sağ olun.
Güzel.
Tebrik ediyoruz.
teşekkür ederim.
Numaranı bekliyoruz.
Bir de numara alalım sizden.
4 numarayı seçin.
4 numarayı hemen bir bakalım. Bakalım 4 numaralı kutumuzda nasıl bir hediyemiz var. Bakıyoruz. Buradan da güzel bir hediye çıkıyor. Upion firmamızdan 25.000 TL değerinde Etsy stoksuz mağaza açılış hizmeti kazanıyor. İşte yurt dışına açılmanın anahtarını vermiş olduk size.
Aa, ne kadar güzel bir şans.
Tebrik ediyoruz.
Vardır bir sebebi.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Güle güle kullan. Güle güle aç diyelim. <laughs>
Evet. Süper. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Ve herkesin salonda olmasına çok sevindim.
Evet.
Bir arkadaşımız dışında insanların kalıyor olması ve buna saygı göstermesi.
Evet. Ben ama Zeynep Hanım'a bir jest yapacağım.
Evet.
Mutlaka sosyal medyadan da paylaşın.
Evet, bayağı bir süre kaldı çünkü.
Kesin önemli bir işi çıktı onun. Yoksa kesinlikle gitmezdi.
Evet, mutlaka.
Zeynep Hanım burada mı? Zeynep Soypak. Ay Zeynep Hanım dışarıdaymışsınız. Biz siz birinci olmuştuk. Ya müsaade ederseniz burada Zeynep Hanım'a bu hakkı verelim mi? Ne dersiniz?
Evet.
Süper, tamam. Evet.
Şans başladı çünkü.
Süper. Şöyle size de mikrofonu verelim. Hem 12 ile alakalı düşüncelerinizi de alalım.
Burada olmaktan çok mutluyum. Ziya Bey'in olduğu her yerde zaten kalite vardır. Şimdi Türk milleti çok sosyaldir ama düşünüyorum bu sosyalliği verimli bir sosyalliğe çevirme zaman çoktan gelmişti. Bu zararı, Türkiye'nin geçirdiği zararlı dönemleri bence sizin bu etkinlikleriniz bence toparlayacak, toparlamaya başladı. Uluslararası iş yapıyorum ben biliyorsunuz. Hem ürün hem hizmet tarafındayım. Bu anlamda da çok güzel, verimli etkinliklerde, eşleşmelerde bulunduk. Çok mutlu oldum. Keyifli bir gündü. O kadar yola gelmeye değdi.
Bir de Zeynep Hanım, bir de bu sırrı öğrenebilir miyiz? Nasıl böyle birinci oldunuz? Ben puanları istedim arkadaşlardan, gelmedi ama direkt sizin
Birinci mi oldum ben? Ya.
Evet.
isminiz çıktı birinci.
Çok sevindim.
Böyle bir taktik var mı bir sonraki etkinliklerdeki arkadaşlara vereceğiniz?
Evet, paylaşayım. Tüm eşleşmelere katıldım. Tüm değerlendirmeleri yaptım. Onun dışında da tüm standları gezdim. Standlarda stand okutup bağlantı ekleme aşamalarını da tamamladım. Bu kadar yapılması gereken.
Süper. Harika.
İnşallah güzel de bir hediye çıkar şimdi.
<laughs> İnşallah.
Tebrik ediyoruz. O zaman bir de numara alalım sizden.
Numaramız ne?
8.
8 numaramızı az... Ah, buradaymış. 8 numaramız burada.
Bakarken gözüme kestirdim onu.
Evet, bakalım 8 numaradan Zeynep Hanım'a ne çıkacak?
Bakalım.
Şöyle bir bakıyoruz. Bence Zeynep Hanım'ın çok işine yarayacak bir hediyemiz çıktı.
Civcivi kızım kızıma götür.
Royable firmamızdan 7500 TL değerinde SEO analiz ve yol haritası raporu çıktı. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrikler.
Şöyle verelim. Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ederiz tekrar. Çok sağ olun.
Güzel günlerde.
Evet. Salonda olmasak bile sonradan toparlayabiliyoruz yani. Sizin de onayınızla, desteğinizle.
Ve sıradaki ismimiz geliyor.
Zafer Düztepe.
Evet, Zafer Bey.
Çok uzaktaymış.
Zafer Bey'i de tebrik ediyoruz. Zafer Bey Türkiye'de
Tam resimlik bir kareydi orası. <laughs>
networking deyince akla gelen ilk isimlerden biri. Mikrofonu vereceğim ama 2 dakika Zafer Bey lütfen. <laughs> Lütfen, şaka diyorum estağfurullah, buyurun.
Benden önceki tüm konuşmacılara katılıyorum. 12 etkinliği hakikaten ben bu etkinliğin YapayZeka olmayan hallerini yaptım. Yüzlercesini, binlerce on binlerce insanla tanıştırdım birbirleriyle insanları. Ama bu kadar kolay yapay zekayla Türkiye'de böyle bir oluşumun olmasını en baştan beri o pandemi döneminde 5000 kişiyi buluşturduklarında hani var ya Vizontele'de, aha bu benim aklıma gelmişti. <laughs> Bunu bir yazılımla yapmak lazım diyordum. Ziya Beyler bunu gerçekleştirdi. Şu anki tek temennimiz şu, hatta arada da gördüğümde söylemiştim. 20 Haziran'da Zorlu'da vardım ben. Her seferinde daha güzele gidiyorsun. Her seferinde daha böyle heyecanla. Mesela tam gün etkinlik ama ben sanki böyle sadece bir yarım saat, bir saat kalmış gibi hissediyorum. Gerçekten tüm gün nasıl aktı gitti anlamadık hep beraber. Siz de çok keyif aldınız değil mi?
Bravo.
Şu an tek temennim şu, Türkiye'den başlayan ve bütün dünyanın ihtiyacı olduğunu Ziya Bey'le de sohbetlerimizde değerlendirdiğimiz 12 etkinliğinin globalde bir marka olmasını temenni ediyorum ben. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. O zaman 5 tane numaramız var.
Kim oturmak istiyor hemen? Bakayım şöyle.
Evet.
Bir numara.
Bir numara.
1 numara. Haydi bakalım 1 numaradan.
12 etkinliği bir numaralı bir etkinlik. Hadi bakalım ne çıkıyor.
Evet. Bakalım Zafer Bey 1 numaralı kutudan ne çıkıyor? Digital Exchange firmasından 15.000 TL değerinde dijital varlık analizi eminim çok işine yarayacak.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz.
Mutlaka.
Evet, süper.
İyi
Çok teşekkür ediyorum.
Tebrikler.
günlerde kullanın diyoruz.
Emekleriniz için sağ olun. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Hatta ben Türkiye, yani birçok buraya katılan firmaların hepsinin Türkiye Roadshow'a 12 etkinliğiyle katılmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. İşleriniz tüm Türkiye'de büyür. 12 etkinliği işinizi katlayarak büyütür.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne mutlu.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Evet.
<laughs>
Sadece 4 hediye kaldı. Salonda bir sürü misafirimiz var. Bakalım bu 4 şanslı katılımcımız kim olacak?
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Bir sonrakine bir bakalım.
Sıradaki ismimiz Edibe Yuca Gider.
Edibe Hanım. Oley. Tebrik ediyoruz.
Nasıl oldu bu böyle?
Evet.
<laughs> Burada nasıl bir sinerji var lütfen?
Evet. Evet.
<laughs>
Süper süper. Tebrik ederiz.
Hoş geldin.
Vallahi Edibe Hanım harikasınız. Tebrik ederiz. Şöyle kısaca sizin de düşüncelerinizi, yorumlarınızı.
12'yi anlata anlata bitiremeyiz çünkü ben en başından şu ana kadar arka planda Ziya Bey'i çok yakın takip ediyorum. Çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Ekip gece gündüz çalışıyor. Bu performansın daha iyisini yapmak için çabalıyorlar. Potansiyellerin çok üst düzeyinde zaman ayırıp çalışıyorlar. Niçin?
Daha verimli eşleşmeler, daha doğru iş bağlantıları kurmak için çok başarılılar. Umarım bütün Türkiye'de, her ilde, bütün ticaret odaları bu etkinliği yapar ve iş insanlarına doğru iş bağlantıları sağlama noktasında değer üretir diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. 4 tane numaramız kaldı Edibe Hanım. Ne diyorsunuz?
Ziya Bey, ben artık Bilecikli oldum, 11 diyeyim. <laughs>
<laughs> Oo, süper, tamam. Memleket oldu o zaman.
Evet.
Tamam, şöyle bir bakalım Edibe Hanım'a ne çıkacak? Güzel hediyeler kaldı hala, değil mi? Bütün hediyelerimiz güzel gerçekten.
Ay heyecan.
Bence Edibe Hanım'ın en çok hoşuna gidecek ödül ne biliyor musunuz?
Heyecanla bir kalp atışı verelim efekt olarak.
12'nin vermiş olduğu 10.000 TL değerinde bütün etkinliklerimize katılma hakkı kazanıyor ve
Aa, harika.
Aa, bu kadar olur.
teşekkür ederim.
Ay, bütün aileyi getireceğim buraya. Bütün şirketleri getireceğim 12'ye.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Yalnız bu nasıl bir enerjidir? Enerjiyle girip 12 ile çıkmak, tebrik ederim, süper.
Harika. Evet. Çok teşekkür ederiz. Edibe Hanım da bence en doğru hediyeyi aldı.
Nasıl bir hediyedir yani o?
Çünkü zaten bizim etkinliklerimiz hepsine geliyor. Şimdi dostlarını da getirecek.
Gerçekten ya.
O 10.000 liralık kontenjan sayesinde.
İnanılmaz.
Evet. 3 kaldı.
Ve son 3 hediye geliyor, sıradaki ismimiz Ömer Adıyaman.
Ömer Bey, Ömer Bey. Ömer Bey geliyor. Arkadan geliyor. Koşarak geliyor.
Öyle, evet. Çıkıyor mu geliyor mu bir de çözelim.
Evet. Geliyor, geliyor. Çantayı da bırakmıyor Ömer Bey.
Eşyalarıyla birlikte. <laughs> Hoş geldiniz.
Evet. Evet.
Tebrikler.
Tebrik ederiz Ömer Bey. Şöyle kısaca hem sizi tanıyıp hem etkinlikle alakalı düşüncelerinizi alabilirsek.
Aslında çok sürpriz oldu. Buraya çıkmayı beklemiyordum ama bir ümit, ümit fakirin ekmeği. Açıkçası eticaret konularına biraz yabancıyım. 9 yıl Türkmenistan'da kaldım, geldim buraya. Her şey değişmiş tabiri caizse. Bu etkinlik bana bu oryantasyon sürecinde çok büyük faydası oldu. E-ticaret yapmak için gerekli bütün unsurlarla tanışmış olduk. Bu organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, numaranızı soralım.
3 numaramız var.
3 numara.
3 numara diyoruz.
Tekli numaralar kaldı zaten.
Evet. Şöyle bir bakıyoruz. Ömer Bey acaba hangi ödülümüzü alacak? Güzel bir ödül geliyor. Evet. Vole Dijital'den 10.000 TL değerinde sosyal medya danışmanlığı hediyesi alıyor. Eminim bu da sizin işlerinizi büyütmekte çok işinize yarayacak.
Tekrar Türkiye
Kesinlikle faydası olacak.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
bağlantısı için önemli.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Şöyle mikrofonu alalım. Harika.
Hayırlı olsun. Evet, heyecanımız devam ediyor.
Evet, bütün...
Son 2.
Ya benim bir hayalim var, ne biliyor musunuz?
Lütfen.
Ya burada o kadar büyük hediyeler verelim ki yani insanlar o hediyeleri almak için etkinliğe katılmak istesinler. O kadar büyük hediyeler verelim istiyorum.
Evet, evet. İnşallah.
Bunun için de sponsorlarımızla birçok şehirde etkinlik yapıp sponsorlarımıza çok para kazandırmamız, sonra da sponsorlarımızın burada çok büyük ödüller vermesi gerekiyor.
Gider zaten. Evet. Evet.
Temennimiz de bu diyelim. 2 tane ödülümüz kaldı. Bakalım bu iki şanslı katılımcımız kim olacak?
Ve Serhat Aydemir.
Evet, Serhat Bey burada mı?
Serhat Bey, Serhat Bey.
Geliyor.
Evet, Serhat Bey de koşarak geliyor. Evet. Yalnız Serhat Bey de arkalarda oturuyor. Bence ona da sürpriz oldu gibi geliyor yani. Genelde hep öne gelenler iddialı olanlar oluyordu. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun Serhat Bey.
İlk önce bu organizasyona çok teşekkür ediyorum. Buraya tek başıma geldim. Bir lojistik, uluslararası lojistik firmasında yöneticilik yapıyorum. Çok güzel görüşmeler yaptım. Aileme yeni firmalar eklemek için iyi görüşmeler oldu benim için. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. 2 tane numaramız kaldı. 5 ve 9.
9.
9. Evet. Bakalım Serhat Bey 9 numaralı kutuda ne kazanıyor olacak? Böyle bir son olduğu için biraz ağırdan mı almak lazım? Nasıl oluyor?
Evet, heyecan, kalp atışları falan <laughs> hissetmek gerekiyor.
Zafer. Evet. Şöyle bakalım. Güzel.
Evet.
Hediyelerimiz güzel. Bakalım ne hediyemiz geliyor. Evet. Onreon firmamızdan bir tane tablet diyelim buna, değil mi? Akıllı tablet diyelim. Akıllı tablet kazanıyor. Tebrik ediyoruz.
Vay, bravo.
Çok teşekkür ediyorum.
Şöyle hatta şunu vermeyelim. Biz tabletin kendisini verelim, değil mi? Kağıtla olmaz. Hemen tabletimizi alalım. Tabletimiz buralarda olacaktı arkadaşlar. Geliyor mu? Evet, şöyle bir bakalım.
Daha fazla bu tarz etkinliklere tabletinizle katılın diye size bir destek oldu 12'den.
Bulduk mu? Oralarda mı? Evet, şöyle yapalım. Biz şununla hatıra fotoğrafı çektirelim. Arkadaşlarımız bulduklarında hemen verecekler burada. Ama şey yapalım. Standın önünde bir fotoğraf çektirelim.
Tamam.
Çok özür dilerim şöyle. Bulursanız hemen getirin arkadaşlar. Çünkü teslim almıştık. Evet. Tebrik ederiz.
Oniki ailesine ve size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Görüşürüz burada.
Tebrikler. Sağ olun. Evet, geldik günün son final heyecanlı anının kapanışına.
Evet. Evet. 5 numaralı kutumuz kaldı. O zaman burada olan son katılımcımız da bu kutudaki hediyeye sahip olmuş olacak.
Evet.
Bakalım o kimmiş?
Bakalım.
Evet.
Elif Alegöz.
Elif Hanım. Elif Hanım burada mı? Evet. Elif Hanım da burada. Bu arada tableti arayalım. Şuralarda olabilir. Teslim almıştı arkadaşlarınız. Buldunuz mu?
Hoş geldin.
Okey. Elif Hanım tebrikler. Şöyle kısaca sizin de düşüncelerinizi alırsak.
Çok şaşkınım, hatta arkadaşlarımla beraber artık hani gidelim bize çıkmadı kafasındaydık ama çok mutluyum.
Evet.
Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. <laughs> Dediler ki belki Elif kazanmışsın, kalalım dediler.
Ne yapmış?
Hissetmişler.
Evet. Öyle.
Olur mu? Önemli değil.
Ne güzel.
Advent
Aldılar.
Keyif aldın mı etkinlikten?
arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Evet, bu arada Ziya Bey belki hatırlarsınız ama 2 yıl önce Ömür Bey ile beraber etkinliğinize katılmıştım.
Aldılar, aldılar. Evet.
O zamandan bu zamana bayağı Oniki değişti, logosu değişti, her şey değişti. Mükemmel, her şey mükemmel. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. O zaman seçme şansınız olmadı. Sonuncu olduğunuz için hemen bakıyoruz
Olsun, sıkıntı yok.
Bakalım şansına ne geldi, merak ettim.
size de. EDM Bilişim firmamızdan 100.000 konturlu e-ticaret pazar yeri entegrasyon paketi kazandı.
Harika.
Tebrik ediyoruz.
Varmış bir sebebi.
Şöyle çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok sağ olun. Siz de iletişime Geçeceğiz, merak etmeyin. Çok sağ olun.
Tebrikler.
Hoşçakalın. Evet. Şöyle mikrofonu da teslim etmiş olalım.
Evet Ziya Bey.
Evet. Vallahi harika.
En yenilikçi hiber etkinlik mi diyelim, en güzel network buluşması mı diyelim?
Harika bir etkinlik geçirdik. Bitti mi şimdi ya?
Vallahi ben demin de söyledim, bu kadar aktif, hem yorulunan ama keyif alınan, bir o kadar güzel paylaşımların olduğu nadir organizasyonlarımdan birisidir. Ben sizi ve tüm ekibinizi kutluyorum. Ben gerçekten bu güzel ekibe bir alkış rica ediyorum sizlerden.
Çok teşekkür ederim.
Bu kadar harika bir etkinlikte doğru kişileri bir araya getirdiği için sizin olmak benim için de çok mutluluktu.
Evet.
O yüzden bu organizasyon benim için aslında bir sürü büyük aileyi kazandırdı. Huzurunuza da herkese çok teşekkür ediyorum. Siz değerli misafirlerimiz inşallah keyifli, verimli ve bundan sonraki hedeflerinde ve hayallerinde bir sürü güzel aile soy ağaçlarını oluşturacağınız nice projelere imza atarsınız. Biz Oniki Net ailesi olarak sizlerle daha birçok organizasyonda, daha da büyük bir kitleyle, daha da güzel buluşmalarla olacağımıza inanıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Merve Hanım'a da ben kocaman bir alkış istiyorum. Gerçekten harika bir uyum oldu aslında.
Teşekkür ediyorum.
Biz bundan sonra arada konuştuk. Bütün 12 etkinliklerinde birlikte olmak istiyoruz. Bu etkinlikte emeği geçen gerçekten çok kıymetli dostlarımız var. Çakra Turizm bütün bu organizasyonu bizim için arka tarafta hazırladı. Çakra Turizm'e teşekkür ediyoruz. Ersin Bey'e teşekkür ediyoruz. Ersin Bey'e kocaman bir alkış. Arka tarafta hemen bizim harika bir sosyal medya ekibimiz, tasarım ekibimiz oluştu. Onlar için kocaman bir alkış.
Evet, tüm yazılımdaki arkadaşlarımıza da
Teknik tarafta MGS Yazılım, Software, Güven Bey başta olmak üzere arka taraftaki bütün ekibimizi canı gönülden tebrik ediyoruz. Umarız size şimdiye kadar katıldığınız en verimli ve en keyifli etkinlik deneyimini yaşatmışızdır. Daha iyi etkinliklerde tekrar bir araya gelmek üzere. Tekrar çok sağ olun, var olun. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
her zaman hedefi 12'den vurmanız dileğiyle. Hoşçakalın.